Bugün burada sadece bir haftayı ya da sembolik bir günü anmak için değil, milletçe taşıdığımız ortak bir sorumluluğu, yüreğimizde büyüttüğümüz bir ideali paylaşmak için sizlerle birlikte olmaktan dolayı büyük bir mutluluk duyuyoruz. Omuz omuza, gönül gönüle vererek Genel Başkanımızın bizlere gösterdiği önce ülkem ve milletim vizyonu ile hareket ediyor ve engelli vatandaşlarımızın yalnız olmadığını bir kez daha buradan duyurmak istiyoruz. Gönüllere dokunan, yaralara merhem olmaya çalışan, mutlu ve müreffeh Türkiye amacıyla farkındalık oluşturmak ve engelsiz ülkü, güçlü gelecek yolunda buluştuğumuz bu etkinlikte liderimiz ve Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin şu veciz ifadesi yolumuzu aydınlatmaktadır. Engelli kardeşlerimizin karşılaştığı zorlukların kaldırılması, onların toplumsal hayata tam ve eşit katılımı bir insanlık vazifesidir. Aynı zamanda sosyal adaletin bir gereğidir. Bu yolda Milliyetçi Hareket Partisi olarak özel bireylerimizi ve ailelerini toplumun dışında birer istisna olarak değil, milletimizin asli unsuru olarak görüyoruz. Bu nedenle özel bireylerin başkalarına muhtaç olmadan güvenli, sağlıklı ve huzurlu bir yaşam sürmeleri için ekonomik destekten eğitime, sağlık hizmetlerinden istihdama kadar her alanda çözümler üretmeyi ve kamu hizmetlerine kolay erişim sağlamayı temel politikalarımızdan biri olarak benimsiyoruz. Bugün burada sadece engelli kardeşlerimizin sesi olmak için değil, onların bu milletin asli bir parçası olarak tanımak, tanıtmak ve yüceltmek için toplandık. Çünkü biz biliyoruz ki engelli olmak bir kusur değil, bir farklılıktır. Bu farklılık bir eksiklik değil, bir mücadele biçimidir. Bu mücadele sadece bireyin değil, milletin ortak yürüyüşüdür. Ve biz o yürüyüşe öncülük etmek için kararlıyız. Saygıdeğer Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Beyefendi'nin Milliyetçi Hareket Partisi var olduğu müddetçe engelli vatandaşlarımız hiçbir zaman sahipsiz kalmayacak, yalnız olmayacak, umutları boşa çıkmayacaktır sözleri ışığında Türk milletinin iradesini temsil eden her kurum, her birey bu sorumluluğun bilinciyle hareket etmelidir.
Öyle ki bizler Milliyetçi Hareket Partisi olarak engelli vatandaşlarımızın karşılaştığı fiziki ve zihni engeller karşısında mücadelemizi sürdürmekteyiz. O yüzden mücadelemiz sadece rampalarla, asansörlerle sınırlı değildir. Mücadelemiz aynı zamanda gönüllerdedir. Ön yargıları kırmak, dışlayıcı dili ortadan kaldırmak, şefkati sistemli hale getirmek zorundayız. İşte milliyetçilik tam da budur. Kıymetli konuklar, milliyetçilik milletin her ferdini sahiplenmektir. Hiçbir bireyi arka plana itmemek, kimseyi görmezden gelmemek, engeli ne olursa olsun her insanı onuruyla yaşatabilmektir. İşte bizim ülkümüz budur. Bundan dolayıdır ki engelsiz ülkü, güçlü gelecek sözüyle Milliyetçi Hareket Partisi özel bireylerimizin her zaman yanındadır. Engelli bireyler üretmeli, kazanmalı, yönetmeli, konuşmalı ve temsil edilmelidir. Onlar sadece desteklenen değil, aynı zamanda destek olan insanlar haline gelmelidir. Bunu gerçekleştirmek için birlikte engelleri aşa aşa, Allah'ın izni ve Yüce Türk milletinin dirayetiyle ilerleyeceğimize inanıyoruz. Kıymetli misafirler, engelli federasyonları, konfederasyonları, dernekleri ve vakıfların yanı sıra vatandaşlarımızla yaptığımız görüşmeler neticesinde şu konulardaki hassasiyetlerimizi ve değerlendirmelerimizi sizlerle ve kamuoyuyla paylaşmak isteriz. İhtiyaç sahibi engelli bireylerimizin ulaşım ve diğer temel ihtiyaçları her daim gündemimizde olmuştur. Bu çerçevede son dönemde yapılan mevzuat değişikliklerini ve değiştirilen politikaların etkilerini analiz ediyor, engelli vatandaşlarımızın geri bildirimleriyle Türk milletinin görüşlerini ve hislerini takip ediyoruz. Engelli derneklerimizle ve vakıflarımızla sürdürmekte olduğumuz istişarelerde bu sivil toplum kuruluşlarının neleri başardığını ve ne meşakkatlerle ne büyük engelleri aştıklarına defalarca şahit olduk. Bizler vicdanı, huzuru, esenliği ve toplumsal refahı esas alan bir ülkünün takipçileriyiz.
Bu çerçevede engelli fertlerin vefat eden ebeveynlerinin emekli maaşlarının %100 oranında engelli bireylerimize tahsis edilmesi, ayrıca bu engelli vatandaşlarımıza ihtiyaç halinde hayatlarının geri kalanını geçirebilecek mekanların ücretsiz olarak temini sağlanmalıdır. Kıymetli misafirler, engelli bireylerimizin istihdamı ve onların sosyal ve ekonomik hayata katılımları gerçekten bir memleket meselesidir. Bu çerçevede özel sektör kuruluşlarımızı engelli istihdamları için hassasiyet göstermeye, kamu kuruluşlarımızı da engelli personel kontenjanlarını artırmaya ve mevcut boş pozisyonları ivedilikle doldurmaya davet ediyoruz. Bu milli bir ödev olarak görüyoruz. Muhterem misafirler, saygıdeğer basın mensupları, müsaadelerinizle engelli ailelerine hitap etmek istiyorum. Sevgili anneler, saygıdeğer babalar, her bir engelli bireyimiz ve başta eller öpülesi biricik annelerimiz için endişeden uzak, mutlu ve müreffeh bir hayat meydana getirmeyi hayal ediyoruz. Ve bu amaçla gece gündüz yol almaya gayret ediyoruz. Sözümüzde samimiyiz. Ve iyi niyetle özel bireylerimize ve özverili ailelerine mutluluğu ve saadeti getirmeyi amaçlıyoruz. Bizler Milliyetçi Hareket Partisi olarak yanınızda olacağız. Tasanızda da, sevincinizde de hep bir adım yanınızda olacağız. Artık biz de sizin ailenizin bir mensubuyuz. Bu vesileyle başta şehit ve gazilerimizin anneleri olmak üzere tüm annelerin, anne adaylarının ve anne ruhu ve özverisiyle ailesine yuva kuran kadınlarımızın Anneler Günü kutlu olsun. Muhterem konuklar, Yüce Allah güç verdikçe liderimiz ve genel başkanımızın himayelerinde bu ulvi yolda yalnızca Türk milleti için çabalamaya devam edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle 10-16 Mayıs Engelliler Haftası vesilesiyle bir kez daha birlik ve beraberliğimizin gücünü vurguluyor. Tüm özel bireylerimize ve kıymetli ailelerine Cenab-ı Allah'tan sağlık, huzur ve mutluluklar diliyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Ne mutlu Türk'üm diyene.